Herkese selamlar. 16 Eylül Hamster Kombat günlük combo kartlarla birlikteyiz. Bütün kartlarımız special sekmesinde bugün arkadaşlar. Daha önce aldığımız kartlar ama almadan önce lütfen fiyatlarına bir bakalım. Bize mantıklı gelen bir alışverişse gerçekleştirelim. Special sekmesinde daha önce aldığımız kartlardan ilki G-Hamster arkadaşlar. G-Hamster kartını bulalım. Alımımızı yapalım. Ardından ikinci kart için biraz daha aşağılara inelim. Hamster Analytics'i bulalım. Girelim kartımızın içine, alımımızı yapalım. Ve son kartımız için yine biraz daha aşağılara iniyoruz. NFT Collection Launch arıyoruz arkadaşlar. Şurada ben de sağ tarafta alımımızı yapalım. Ve Take the Prize diyelim, 5 milyonumuzu alalım arkadaşlar. Bugünlük de Daily Combo kartlarımız bu şekilde. Üçü de Special sekmesindeydi. Dostlarım, sevildiğinizi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.